Selamünaleyküm. Bir canlı yayın yapıyorum. Herkese bol bol selamlar tabidir. Ben efsane Petobanlıyım.
Tamam. Tamam anladım ya. Me Megene'de de yok şeyde, Surat'ta da yok he.
Serhat.
Şu kazları alsam abi de şey elimde şey var.
Alacağım alacağım.
Şey vardı.
Tamam.
Ama ben bugün Ardahan'ı aradım şeye, Surat Kargo'ya. Adam dedi ki tamam sistemde gözüküyor. Damala gelmiş dedi. Ha şimdi Kosova geldiğinde teslim ederim.
Abi.
He.
Mehmet sen kazları almaya gidiyorum bakalım.
O Surat Kargo. Neyse ben o göndereni bir arayayım hele ben.
Maşallah maşallah. Suları da akıyor ha. Maşallah maşallah. Valla kaçmayın da bir alaklarım. Ne kaçıyorsunuz?
Şeref abi selamünaleyküm. Şeref abi şimdi Surat Kargo gelmiş, benim oğlan gitmiş Argun Çelik'e. Ee, bizde yoktur demiş yani. Mekeneye de baktım ortada.
Ben aşağıdan alalım. Aşağıdan alalım. Bunlar yukarı.
Ertan abinin mi? O satın çelik yaptım ya, telefon bulamıyorum.
Maşallah maşallah maşallah. Maşallah. Maşallah maşallah maşallah.
He, ne oğlum? He, he.
Selamünaleyküm hocam, merhaba.
Merhabalar, merhabalar.
Biraz görüşlerini alayım. Allah hayırlı etsin.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
Kazlarımız elimizde kalan bunlar. Bunların da işte Osman'ımız geldi mi bir yere kesip şey yapacak.
Evet, evvela alım da net alık.
Eniştem şu anda şeyde mi?
Ne geldi bunda?
İnegöl'dedir de yani şu anda WhatsApp'ta açık görüntü, görüntülü mü?
Açık açık.
Enişte!
Video alıyor ya.
Video alıyorum, video söylesen.
Buradan çok selam dua olsun enişte.
Evet.
Hayvanlara on numara bakımı yerinde bak, yeme içmesi yapılmıştır.
Evet.
Bu abim de ayaklarına sağlık geldi, çadırı gezdik dolaştık.
Evet.
Hayvanlar da videoya çekiyor.
Evet.
Herkese selam dua olsun Posof'tan.
Aleykümselam, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Allah sizden de razı olsun abim.
Serhat, Serhattin'e bırakır köye kadar.
Aynen, aynen.
Bırak canım, bırak.
Ben de Lamya'nın altına kadar çıkarım, öyle gideriz.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Oldu.
Selam dua. Yakından çek bir daha baksın eniştemiz.
Evet. Bir daha alalım. Yakından şöyle bir daha alayım ki. Kaçmayın, bir merhaba diyeceğiz. Ne kaçıyorsunuz ya? Valla burayı da kayıyor ola.
Burada su vardı ondan.
Kayıyor, kayıyor.
Yukarıdan gel, yukarıdan.
Yukarıdan gidemiyor, kayıyor oralar.
Akın abiye de ki senin telefona gönderdiğine dair mesaj gelmesi lazım oğlum.
Tamam tamam söylerim.
Yani Akın abinin yanına git, ben Akın abiye ben anlatayım. Olay tamam da Surat Kargo'da gelmesi lazım. Akın Çelik'e de mesaj gelmiş. Gö gönderdim telefon gelmiş.
Herkese bol bol selamlar tabidir. Gezeceğiz böyle, dost akrabayı ziyaret ediyoruz. Sıla-i rahim yapıyoruz. Herkese kucak dolusu selamlar.
Osman'ım ver bakayım.
Şöyle yakından alayım bir de. Bir daha yakından alayım şöyle. Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah maşallah.
Alparslan abi Kars'tan Şeref Gergin Akın Çelik adına bir kargo gönderecekti de bana. Abi Surat Kargo gönderen Şeref Gergin, alıcı Akın Çelik. Evet, evet adam dedi.